İnek sütü alerji testi bebeklerde doğru sonuç verir. İnek sütü alerjisi olan bebeklere 1 aylıktan itibaren ciltten alerji testi yapılabilir. 3 yaşından önce yapılmaz diye söylemler doğru değildir. 3 yaşından sonra zaten birçok besin alerjileri düzelmektedir. Bu nedenle de inek sütü alerjisi belirtileri varsa ciltten alerji testi 1 aylıktan büyük bebeklere çocuk alerji uzmanları tarafından veya onların gözetiminde yapılması daha uygun olacaktır. Bebeğin sırtına besin alerjenlerinin damlaları damlatılır ve arkasından cilde nüfuz etmesi sağlanır. 15-20 dakika içinde alerji testi sonucu belli olacaktır. Bu şekilde bebeklere besin alerji testi yapılabilir.